Gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Bergama Kermesi Kültür ve Sanat Festivali'nin açılışında sizlerle bir arada olan kıymetli misafirlerimiz, programımıza başlarken sizlere öncelikli olarak Sayın Başkan'a da çok
Gerçekten görkemli bir etkinlik. Türkiye'de 88.si yapılan kaç tane etkinlik var bilmiyorum ama gerçi bugünlerde İzmir Fuarı'nı aynı zamanda gerçekleştiriyoruz. Onun 93.sü. Ama İzmir'in ayrılmaz parçası, İzmir'in göz bebeği, Bergama'nın da yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla gerçekleştirmeye başladığı ve bugün 88.sinin açılışını yaptığımız bu güzel etkinlik bizler için aslında büyük bir gurur ve onur vesilesi. Ve aynı zamanda bir miras. Bergama dünyanın en eski antik kentlerinden birine sahip ve UNESCO Kültürel Mirası olarak kabul ediliyor. Bizim için Bergama'nın antik kenti kadar değerli, burada bizim ulusumuzun yaratmış olduğu değerlerdir. Bizim ulusumuzun bugüne taşıdığı mirastır. Ne mutlu bu mirasın değerini bilenlere, ne mutlu bu ülkenin değerini bilenlere, ne mutlu bu ülkenin güzel ve büyük asil milletine. Hepimizin görevi, birinci görevimiz sahip olduğumuz değerlerin farkında olmak, o değerlere sonuna kadar sahip çıkmak ve ikinci ve daha önemli görevimiz ülkemizi, değerlerimizi daha ileriye taşımak. Çocuklarımıza, gençlerimize borcumuz olan o güzel ülkeyi hep beraber kurmak. Size olan borcumuzu ödeyeceğiz. Bize olan güveninizin karşılığını mutlaka ödeyeceğiz. Ve ülkemizi, şehrimizi çalışarak, çalışarak, çalışarak çok daha ileriye hep beraber götüreceğiz.
Bu şehre hizmet etmiş bir kardeşimiz olarak, belediye başkanı olarak haklı gururu yaşamaktayım. Çocukluğumdan, liseli yıllarımdan, gençliğimden bugüne Bergama Kermesi'ni hep merakla, ilgiyle takip etmekteyim. Bugün burada hep birlikte bu kermese şahitlik ediyoruz. Bundan sonraki yıllarda da devam edecektir. Yerli ve yabancı turistlerin katılımıyla 7 gün dolu dolu geçireceğimiz bir kermes diliyorum.
Sayın Başkanlarım, buradayız efendim.